Korumak için gönderilen bir dindir. İslam'da hırsızlık yasak edilmiştir. Haramdır. Bunları işleyeceğiz inşallah. Nasip olursa. Bir de hifzü'd-din, dini korunması. Dinin korunması nasıl olur? Dinin korunması dini emirlerin icrasıyla olur. Mesela namaz kılmak. Siz iş yerinizde namaz kıldığınız zaman ne yapıyorsunuz? Dininizi korumuş oluyorsunuz. Ama iş yerinde namaz kılmasanız ne yapıyorsunuz? Dininizi korumuş olmuyorsunuz. Oruç tuttuğunuz zaman dininizi koruyorsunuz. Zekat verdiğiniz zaman dininizi koruyorsunuz. Takke taktığınız zaman dininizi koruyorsunuz. Renginizi belli ediyorsunuz. Sarı sardığınız zaman dininizi koruyorsunuz. Ne kadar ibadet yapıyorsan o kadar dinini koruyorsun. Ne kadar yapmıyorsan dinini korumuyorsun demektir. Faiz diyorsun, kredi çekiyorsun. Faiz aldın, dinini korumuyorsun demektir. Piyango aldın, kazı kazan kazıdın, neyse efendim vesaire, haram şeyler içtin, aldın, verdin. Ne kadar harama daldın, dinini korumuyorsun. Dinin açıkta kaldı demektir. İbadetleri yaptıkça dini koruyorsun, muhafaza ediyorsun demektir. Dini yaşarsan dini seni korur. Yaşamazsan kusura bakma. Ortada kalırsın, bir rüzgar gelir, estiği gibi farz yapma, vacibi yapma, sünneti yapma, müstahabı yapma, edebi yapma. Bir küfür rüzgarı gelir, bir din düşmanıyla konuşursun, bir mesaj yaşasın, sana video gönderir, bir şey yapar, sonra kafan bulanır, böyle din mi olur dersin, sonra Allah muhafaza, terki diyar eder gidersin. Allah cümlemizi haramlardan muhafaza eder inşallah. Dinin korunması. Geldik bu dersimizde inşallah.